O satıh aradan kaç asır geçerse geçsin bütün vatan olmaya devam edecek hepimiz için. Genç Cumhuriyetimizin 100. yaşında ülkemiz yeni bir kritik eşikteyken, tarihimizin belki de en önemli seçimlerinden birinin arifesindeyken, milletin hakimiyeti için yola hangi ilkelerle devam edeceğiz? Bunları dinledik. Sayın Ahmet Davutoğlu'na konuşmaları için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, yeni bir devlet anlayışı ve yeni bir kalkınma modeline dair son derece kıymetli fikirleri ve aslında politikaları duymaya, dinlemeye devam edeceğiz. Konuşmalarını yapmak üzere İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Kalkınma Politikaları Başkanı Sayın Ümit Özlale'yi kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. İlk önce size Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'nin sevgilerini ve selamlarını getirdim. Dün konuşmama kişisel bir hikayeyle başlamıştım. Bugün de izninizle öyle başlamak istiyorum. Zira benim ve bu salonda oturan sizlerin hayat hikayeleri yaşadığımız dünya tarafından şekilleniyor ve sonra dönüp biz de o dünyayı şekillendirmeye çalışıyoruz. Ben İzmir'i ilk kez gördüğümde 3 yaşındaymışım. Annem ve babam Almanya'ya işçi olarak gitmişler. Bir noktada artık bana bakmaları mümkün değilmiş ve beni bir uçağa bindirip İzmir'e dedemlerin yanına göndermişler. Orada beni akrabalarım karşılamış. O gün bugündür bu şehir, bu güzel şehir benim yuvam, benim evim. Dolayısıyla yuvama, evime hoş geldiniz. Annem ve babamın da dahil olduğu Türk işçi göçü 20. yüzyılda Avrupa'daki en büyük göç hareketlerinden biriydi. 1970'lerin sonunda Almanya'da yaklaşık 2 milyon Türk vardı ve ülkedeki en büyük etnik azınlığı oluşturuyordu. 1970'li yıllarda Almanya yüksek verimlilik, düşük işsizlik oranları ve güçlü ihracatı ile çok müthiş bir ekonomik performans gösterdi. Ve 90'lı yıllara geldiğimizde dünyanın en güçlü ekonomilerinden biriydi. Türkiye'den Almanya'ya giden milyonlarca vatandaşımız, hepimizin annesi, babası, oğlu, Alman ekonomik mucizesinin, Almanların deyişiyle Wirtschaftswunder'in fitilini ateşledi. Ama mucizenin gururunu onlar yaşayamadıkları gibi meyvelerini de onlar yemedi.
Bugün maalesef benzer bir süreci çok başka bir biçimde tekrar yaşıyoruz. Geçtiğimiz 10 yılda Türkiye Cumhuriyeti'nin binbir emekle yetiştirdiği on binlerce eğitimli insan siyasi istikrarsızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik, ekonomik belirsizlik gibi nedenlerle ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. On binlerce eğitimli insanımız daha iyi ekonomik fırsatlar, nefes alabilme, çalışma koşulları veya yaşam kalitesi arayışıyla Batı ülkelerine göç ettiler. Arkalarından da varsın gidiyorlarsa gitsinler diyen iktidar, bu ülkenin kaynaklarıyla yetişen ve belki de yetişmesi en zor olan gelişmiş insan kaynağını bir kez daha başka ülkelerin yaratacakları ekonomik mucizeye hediye etti. Bir kez daha bu topraklarda büyüyenler ne katkıda bulundukları mucizenin gururunu yaşayabilecekler ne de o mucizenin meyvelerini yiyebileceklerdi. Oysa benim de çok sevdiğim Lübnan asıllı Fransız yazar Emin Maluf, Doğudan Uzakta romanında şöyle der. Her insanın gitmeye hakkı vardır. Onu kalmak için ikna etmesi gereken ise ülkesidir. İşte Batı'ya kafa tutarmış gibi yapan bu iktidar bilerek ya da bilmeyerek, çünkü maalesef pek çok şeyi daha iyisini bilmedikleri için de yapıyorlar, çanak tuttuğu şey küresel bir güç dengesizliğine katkıda bulunmaktı. Kendi ülkesini yetenek ve donanım açısından kurak bir toprak haline dönüştürmekti. Batı'ya kafa tutarmış gibi yapan bu iktidar, bu büyük nitelikli emek göçünü durduracak, donduracak hiçbir şey yapmadığı için bu ülkeyi doktorlar, mühendisler, öğretmenler için yaşanılır bir yer olmaktan çıkardığı için bu yüzyılda da Batı'nın ekonomik ve teknolojik hakimiyetini bu iktidar mümkün kıldı. Batı'ya kafa tutarmış gibi yapan bu iktidar bağımsız düşünceye, yaratıcılığa, liyakate karşıydı. Çünkü bu iktidarın tüm amacı ülkeyi vasatta eşitlemek, çaresizliği ve yoksulluğu yönetmekti. İşte 20. yüzyılın başında, bundan 100 yıl önce burada İktisat Kongresi'ni düzenleyen bağımsızlıkçı ruh, Türkiye'yi geriye götürecek bu zihniyetin tam 100 yıl önce farkına varmış. Bakın o yüzden o ilk oturumun 7. maddesine de aynen şöyle yazılmış. Size İzmir İktisat Kongresi'nin 7. maddesini okuyorum. Her Türk her yerde hayatını kazanabilecek şekilde yetişir, fakat her şeyden evvel memleketinin malıdır. Bu 100 yıl önce bu zamanları gören o aydınların 7. maddesi. İşte Cumhuriyet'in bize en büyük kazançlarından biri, dünyanın her yerinde çalışabilecek, mesleğini dünya kalitesinde yapan insanlar yetiştirmek oldu.
Ama maalesef onları memleketimizde tutamadık, tutamamaya devam ediyoruz. Bugün hem bir birey olarak hem de bir ulus olarak sahip olduğumuz en değerli becerinin bilgi olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bugün İzmir'deki bir öğrenci sadece Ankara'daki bir öğrenciyle işler için rekabet etmiyor. İzmir'deki bir iş adamı, iş insanı sadece Ankara'daki iş insanıyla rekabet etmiyor. Aynı zamanda Barcelona, Boston, Hong Kong, Şangay, Moskova, Tokyo'daki milyonlarca öğrenci ve şirketle aynı iş için rekabet ediyor. Bambaşka bir dünyadayız. Kontrol edemediğimiz ama etkilerini derinden hissettiğimiz büyük değişimler bizi dünyaya çok hızlı bir biçimde ayak uydurmak zorunda bırakıyor. Artık içimize kapanarak, dünyayı kendimizden ibaret sanarak, sahip olduğumuz bütün avantajları büyük bir öngörüsüzlük ve cahillik ile tek tek yok ederek bu dünya ile rekabet edemeyiz. Dünyadaki değişimi öngörmek ve bu değişime sadece uyum sağlamak değil, onu yönetmek zorundayız. Dünyadaki değişimi seyretmek değil, bu değişimi yönetmek zorundayız. Bu değişimi yönetmek sadece büyük bir devlet olmanın gereği değil, aynı zamanda bu ülkenin insanlarına hak ettikleri yaşama şansını verebilen bir devlet olmanın da gerekliliğidir. İşte biz de Cumhuriyetimizin 100. yılında 21. yüzyıla mesleğini, hayatını, ülkesini üzerinde gururla taşıyan, tökezlediğinde yanında bu devletin olduğunu bilen yeni bir toplumsal sözleşme yazmalıyız. Size bu toplumsal sözleşmenin birkaç ilkesinden bahsetmek istiyorum izninizle. Bu toplumsal sözleşmenin ilk ve en temel unsuru yaşatmaktır. Devlet yaşatmak için vardır. Daha kırkını yeni çıkardığımız büyük deprem felaketi devletin yaşatma vaadini yerine getiremediğini maalesef ve güçlü bir şekilde gösterdi. Depremde milyonlarca insanların evleri yıkıldı. Geçim kaynakları yok oldu. Birçoğu doğup büyüdükleri şehri ve tüm hatıralarını terk etmek zorunda kaldı. Bir zamanlar ses, renk, ışık, hayat olan köyler, kasabalar ve kentler bir anda kocaman bir enkazın altında kaldı. İşte bu yüzden temel sorumluluğu vatandaşlarına değil, piyasaya duyan bu zihniyet yaşatmaz, yaşatamaz, yaşatamayacaktı. İşte o yüzden bir yandan yasımızı tutarken diğer yandan da bu kaybı, bu yası, bu acıyı ana sorumluluğu yaşatmak olan vatandaşın acısını, öfkesini hissedecek bir devlet modelini yeniden inşa etmek için kullanmalıyız. Yıkılan şehirleri eşitsizlik ve rantın hayatı belirlediği bir eskiye dönüş için değil, 21. yüzyılın temel sorunu olan salgınlara, afetlere hazırlıklı yaşanabilir kentleri inşa etmek için kullanmalıyız.
21. yüzyılda yeni toplumsal sözleşmemizin ikinci unsuru ise daha önce saygıdeğer genel başkanlarımızın bahsettiği fırsat eşitliğidir. Bakın bugün Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Rizeli bir kaptanın çocuğu ile Dersimli 7 çocuklu bir ailenin çocuğu arasında seçim yapacaksak bu Cumhuriyet'in bize sunduğu fırsat eşitliği sayesindedir. Eğer ben bugün İzmit'in bir köyünde doğup üniversitede öğretim görevlisi olan, İçişleri Bakanlığı yapan bir kadının yardımcısı olarak çalışıyorsam bu Cumhuriyet'in bize sunduğu fırsat eşitliği sayesindedir. Ve fırsat eşitliğini, sosyal hareketliliği teşvik etmek için elimizdeki en temel kamusal araç ise eğitimdir. Tüm çocukların içine doğdukları ailenin ekonomik durumuna bakılmaksızın kaliteli bir eğitime erişiminin sağlanması yoksullukla mücadelede ve kalkınmada en temel kuralımız olmalıdır. 20. yüzyılda devletin ana görevi nitelikli bir nüfus yetiştirmekti. Artık görevimiz daha zor. Bugün ise hem tamamen çökmüş eğitim kurumlarını yeniden revize etmek ve ayağı üzerinde durabilecek bireyler yetiştirmek zorundayız. Hem aynı zamanda bu nitelikli iş gücünü dışarı kaçırmamak durumundayız. 21. yüzyılın devleti sadece sınırlarının içerisindeki nüfusu koruyan bir devlet olamaz. Malların, fikirlerin ve insanların akışını da olağanüstü hız kazandığı bir dönemde 21. yüzyılın devletinin ana görevi toprakları üzerinden akan göçü, sermayeyi, yatırımları ve sıcak parayı bu ülkenin insanının yararına kullanan bir devlet olmalıdır. Çünkü artık 100 yıl öncesine göre bambaşka ve ülkelerin birbirine olan bağlılık ve bağımlılıklarının çok daha karmaşık olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Tam da bu sebepten dolayı 21. yüzyılda devletin küresel eğilimleri okuyan kapsayıcı bir devlet olması gerekmektedir. Unutmayalım, dünyada küresel gelişmeleri okuyamayan ve ona göre politikalar üretemeyen hiçbir ülke zenginleşemez. Bugün 20 sene önceye göre daha önceki konuşmacıların da bahsettiği gibi çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. 4 tane temel değişiklik var. Peki nedir bu değişiklikler? 1. Bildiğimiz anlamda küreselleşmenin sonuna geldik. Bölgeselleşen bir dünya var karşımızda ve Türkiye için bu dünya çok büyük bir fırsatlar sunuyor. Ve bizim hem fırsatları değerlendirmemiz hem de ortaya çıkacak olan riskleri yönetmemiz gerekir. Bakın, dünyanın kişi başı milli gelir açısından en zengin coğrafyasının kıyısındayız. Bize 2 saatlik uçuş mesafesinde bu dünyadaki ithalatın neredeyse 1/3'ü yapılıyor. Bize 2 saatlik uçuş mesafesinde bu dünyadaki üretimin 1/4'ünden fazlası gerçekleşiyor. O yüzden 1.
Türkiye'nin etrafındaki zenginlikleri kullanabileceği küresel bir devlet anlayışına ihtiyacımız var. Türkiye'nin vizyoner bir devlet anlayışına ihtiyacımız var. 2. Yeni ve yıkıcı bir sanayi devriminin ilk fazını yaşıyoruz. Vasata tahammülün olmadığı çok yıkıcı bir süreçten geçiyoruz. Bu dünyada ucuz ve kalifiye olmayan bir iş gücü üzerinden rekabet gücü geliştirmek hem imkansız hem de Türkiye'ye yakışmaz. İnsanımızın ve şirketlerimizin bu döneme ayak sağlaması için gerekli olan politikaları oluşturacak çevik bir devlet anlayışına ihtiyacımız var. İlki vizyoner bir devlet anlayışıydı, İkincisi de çevik bir devlet anlayışı. 3. Yaşlanıyoruz. Hem Türkiye olarak yaşlanıyoruz, hem dünya olarak yaşlanıyoruz ve nüfus bağımlılık oranımız giderek artıyor. Eşi benzeri görülmemiş ve yönetilemeyen bir göç dalgasının yarattığı demografik riskler her geçen gün artıyor. Bir yandan her geçen gün büyüyen sosyal güvenlik problemlerini çözüp insanımıza 21. yüzyılda insanın onuruna yakışır bir geliri garanti etmemiz gerekirken, diğer yandan da bunun bütçe üzerinde bir yük oluşturmamasını amaçlamalıyız. Bu ikisini de başarmanın yolu çok net. İş gücü verimliliği ve istihdam. Bakınız bugün ülkemizde her üç kişiden sadece birisi çalışıyor. Bu çalışanların dörtte biri devlet için çalışıyor. Çalışanların yarısı asgari ücret alıyor. Bu asgari ücret de açlık sınırının altında. Biz bu döngüyü değiştirmeden bir sonraki dönemde kalkınan, büyüyen bir ekonomi gerçekleştiremeyiz. O yüzden istihdam, istihdam, istihdam diyoruz ve bu işleri, iyi işleri, verimli işleri, iyi para kazandıracak işleri başta kadınlarımız ve gençlerimiz için sağlamamız gerektiğini söylüyoruz. Kadınları eve, gençleri de kafelere hapseden, sosyal yardıma bağımlı ve uysal bireyler olmaktan çıkarmamız gerekiyor. Ve daha da önemlisi bu işleri, sağlayacağımız işleri artık kamunun değil, özel sektörün sağlaması gerekiyor. Özel sektörün marifetiyle büyümemiz gerekiyor. Üretimi, büyümeyi, yatırımı özel sektör marifetiyle başarırsak o zaman o büyüme sürdürülebilir bir büyüme olur. Bunun için de iş dünyasıyla uyumlu ve girişimci bir devlet anlayışına ihtiyacımız var. Dördüncü eğilim iklim krizi. Derinden hissettiğimiz bir iklim krizinin tam ortasındayız. Bakın Dünya Ekonomik Forumu'nda önümüzdeki yüzyılın en büyük riski olarak iklim değişikliği ve bu iklim değişikliğiyle mücadele için politikaların geliştirilemeyecek olması var. Ülkemizde mevcut iktidar sadece bakanlık ismini değiştirdiği ve başka hiçbir şey yapmadığı için bu iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden fazlasıyla nasibini alıyor. Eğer Uzak Asya'dan dört nala geldiğimiz, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memlekette çocuklarımızın da en azından bizim çocukluğumuzda olduğu gibi yaşamasını istiyorsak yeşil ve çevreci bir devlet anlayışına ihtiyacımız var.
Dolayısıyla vizyoner, küresel gelişmeleri takip eden, çevik, girişimci, yeşil ve çevreci bir devlet anlayışına ihtiyacımız var. Devletin vatandaşıyla böyle bir toplumsal sözleşme imzalamasına ihtiyacımız var. Özetle biz bu yeni yüzyılda sadece enflasyonu düşüreceğiz demiyoruz. Onu hemen düşürürüz. Onda problem yok. Ama aynı zamanda ve çok daha önemlisi sizlere yeni bir devlet anlayışının sözünü veriyoruz. Devlet ile vatandaş arasındaki sözleşmeyi yeniden yazacağımızın sözünü veriyoruz. Hangi inanca sahip olurlarsa olsunlar, hangi partiye oy vermiş olurlarsa olsunlar, hangi aileye doğmuş olurlarsa olsunlar, herkesin kazanma şansına sahip olduğu bir ülke inşa edeceğimizin sözünü veriyoruz. Konuşmamın ortasında İzmir İktisat Kongresi'nin 7. maddesinden alıntı yapmıştım. Kapanışı da 3. maddeyle yapayım. Şöyle diyor İzmir İktisat Kongresi'nin 3. maddesi. Türkiye halkı tahribat yapmaz, imar eder. Tahribat yapmaz, imar eder. Bütün mesaimiz iktisadi olarak memleketi yükseltmek gayesi taşımalıdır. Biz de Millet İttifakı olarak aynen bu gayeyle yola çıktık. İktisadi olarak memleketimizi yükseltmek gayesiyle yola çıktık. Yeniden ve daha iyisini inşa edeceğiz. Yeniden ve daha iyisini deprem bölgesinden başlayarak inşa edeceğiz. Kadınlarımız için, çocuklarımız için, doğmamış bebeklerimiz için, yaşlılarımız için, engellerimiz için, hayvan dostlarımız için yeniden ve daha iyisini inşa edeceğiz. Ve bunu hep birlikte beraber başaracağız. Sağ olun, teşekkürler.